Uzun zamandan sonra ilk defa gördüm seni. Çok değişmişsin. Saçlarını sarıya boyatmışsın. Gitmiş o esmer güzelliğin. İnan benim için de değiştin. Eskisi gibi girmiyorsun rüyalarıma. Artık daha az geliyorsun aklıma. Umursamıyorum artık sensizliği. Alıştırdım kendimi yalnızlığa. Ama seni eksilttikçe kendimden anladım ki ben tükeniyorum. Günden güne eksiliyorum. Umutlarım, heveslerim ve yaşama hırsım cabası. Ama yine de seni gördüğümdeki coşkum hala eskisi gibi.